Neşeli Keşifler kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda apartmanda beslenebilecek köpek ırklarını anlatacağız. Apartmanda beslenebilecek köpek cinsleri. Minik dostları çok seviyor, aynı zamanda apartmandaki komşuların rahatsız olmasından çekiniyorsanız sizler için apartmanda besleyebileceğiniz köpek cinslerini listeledik. Köpeklerin cinslerini sahiplenmeden önce mutlaka araştırmalı ve apartmanda yaşama uygun olduğunu teyit etmeniz gereklidir. Evinizin boyutu da bu konuda oldukça önemlidir. Küçük eve sahipseniz sahipleneceğiniz köpeklerin de küçük ırklardan olmasını tercih etmelisiniz. Aksi takdirde hem eşyalarınıza zarar verecektir hem de kendi enerjisini atamayacağı için kendisine zarar verecektir. Şimdi apartmanda besleyebileceğiniz köpek cinslerini inceleyelim. Pug, Asya kökenli bir ırktır. Apartman yaşamına uygun bir köpektir. Çok hareketli değildir ve ev içinde bakılmaya uygundur. Sahibine sadıktırlar ve oyun oynamayı severler. Gereksiz havlamaz, evinize bekçilik yapabilecek özelliktedir. Zekidir fakat çabuk sıkılır. Yani komut öğretilir fakat biraz uğraşmanız gerekebilir. Tüyleri kısadır ve fazla dökülmez. Taranma ihtiyaçları normaldir. Sağlık için günlük egzersizlerinin yaptırılması gereklidir. Çok fazla egzersize ihtiyaç duymazlar, bu açıdan dertsizdirler. Sizden yüksek ilgi beklerler. Kıskanç olabilirler. Diğer hayvanlara, çocuklarınıza karşı dost canlısıdırlar. Gelen misafirlerinize ilk başlarda mesafeli dursa da sorun çıkarmaz, onlarla iyi geçinebilirler. Beagle kökeni İngiltere'dir. Avcı ve arayıcı grubu köpeklerdendir ve eskiden av köpeği olarak kullanılmışlardır. Sakin ve sevecen bir köpektir. Dost canlısıdırlar. Meraklı ve biraz inatçıdırlar. Çocuklar ve diğer köpekleriyle arası çok iyidir. Günlük egzersiz ihtiyaçları orta yüksek arasındadır. Her gün yürüyüş yaptırılmaları sağlıkları açısından gereklidir. Burunları çok iyi koku alır. Meraklı ve inatçı oldukları için tasmasız gezdirilmemelidir. İlgisini çeker bir durum ya da bir kuş veya kedinin arkasından gidebilirler. Chihuahua, Chihuahua. Çok ufaktırlar, çanta köpeği olarak da bilinirler. Apartman yaşamına çok uygundurlar. Kısa tüylüdür ve bakımı kolaydır. Bu kısa tüyleri sebebiyle çabuk üşürler. Soğuk havalarda hemen titremeye başlarlar ve soğuğa karşı hassastırlar. Ailesine sadıktır, iyi bir aile köpeğidir.
Yabancılara karşı şüpheli yaklaşır. Diğer köpeklere karşı da aynı tavrını gösterir. Bu yüzden havlama sorunu yaşanabilir. Küçüklükten itibaren iyi sosyalleştirilmeli ve apartman hayatına adapte edilmelidir. Çocuklara karşı sabırlıdır fakat kızdırıldığında ısırabilir. Zeki ve çeviktir fakat eğitime kolay kolay yanıt vermezler. Günlük egzersiz ihtiyacı fazla değildir fakat her gün yürüyüş yaptırıldığında sağlıkları daha iyi olacaktır. Pekingese kökeni Çin'dir. Kucakta taşınabilecek boyutlarda olsa da cüssesinden beklenmeyecek derecede cesur bir ırktır. Apartmanda beslemeye uygundur. Bekçilik özelliği bulunur. Uzun tüylü bir ırk olduğu için her gün ya da gün aşırı fırçalanmak ve bakım ister. Kıskançtırlar. Sahibine karşı sonsuz savunma içgüdüsü taşırlar. Sahibi için kendini tehlikeye atmaktan kaçınmaz. İnatçıdır ve sahibiyle inatlaşır. Bu yüzden baskın olmanız önemlidir. Hareket ihtiyacı çok değildir. Egzersiz ihtiyaçları oyun ile karşılanabilir. Uzun yürüyüşlere ihtiyaç yoktur. Fazla beslendiğinde şişmanlasalar da iştahsızlık yaşamaları muhtemeldir. Çocuklarla iletişimi iyi olsa da sert hareketlere tepki verebilirler. Çocuklu aileler için tavsiye edilmezler. Jack Russell Terrier kökeni İngiltere'dir. Bu köpeği Maske filminden hatırlayanlar olacaktır. Ev yaşamı için uygundurlar. Avcı genetiğine sahiptirler. Eskiden tilki avı için kullanılmıştırlar. Bu yüzden egzersiz ihtiyacı yüksektir. Ev içinde genelde enerjiktir. Her gün yürüyüş isterler. Enerjiyi atmaları önemlidir, yoksa evde oradan oraya koşturup zıplayabilirler. Cesur bir köpektir ve inatçı tarafı da vardır. Eğitim konusunda istekli değildir, ilgisini çeken şeyin peşine takılıp gidebilir. Tüyleri kısa, bakımı kolaydır. Diğer köpekler ile arası pek iyi değildir. Cesur yapıları sebebiyle onlara saldırmaktan çekinmezler. Küçük boyutları sebebiyle genelde kendileri zararlı çıkarlar, buna dikkat etmenizde fayda vardır. Havlamayı severler. Avcı içgüdüler ile evdeki diğer hayvanlara karşı tutumu pek iyi olmayabilir. Fransız Bulldog adından anlaşılacağı üzere kökeni Fransa'dır. İnsana eşlik etmesi için üretilmiştir. Çevik ve hızlı köpeklerdir ve fare avcısı lakabıyla tanınırlar. Boyutları sebebiyle genelde fare avlamakta kullanılmışlardır. Apartman yaşamına uygundurlar. Bekçilik özelliği vardır, zekidirler. Eğitim alma dereceleri ortadır. İstekli olmayabilirler. Evdeki diğer hayvanlara ve çocuklara karşı uyumludurlar. Yabancıları pek sevmezler. Kısa tüylü olmaları sebebiyle tarama ve fırçalama ihtiyacı fazla değildir.
Oyun oynamayı severler. Kısa tüyleri sebebiyle soğuk havalarda üşüyebilirler. Genel mizacı iyi huyludur. Uyurken horlaması ve bol salyalı olması gibi dezavantajları da vardır. Pomeranian bu Alman menşeli köpeklerdir. Oyuncak köpek olarak da bilinirler. Aşırı sevimlidirler. Tüy kesimiyle oyuncak köpeklerden ayırt etmeniz imkansızdır. Normalde uzun tüyleri vardır. Her gün düzenli bakım gerektirir. Çok sıcak ortamı ve iklimi sevmezler. Sahibine ve ailesine karşı sevecendir. Diğer köpeklere ve hayvanlara karşı sosyalleştirilmesi önemlidir. Havlamaya karşı küçüklükten eğitilmelidirler. Bekçi köpeği olarak kullanılabilirler. Eğitime yatkındırlar. Sahibi ile eğitim ve oyun oynamayı severler. Egzersiz ihtiyaçları fazla değildir. Haftada üç dört gün yürüyüş yeterlidir. Havlama ve diğer hayvanlara karşı eğitilmeli ve sosyalleştirilmeleri önemlidir. Yorkshire Terrier kökeni İngiltere'dir. Ufak boyutlu ve çevik köpeklerdir. İngiltere'de Yorkshire bölgesindeki madenlerde fare yakalamak için kullanılırlardı. Görünüş itibariyle bayanların çok sevdiği bir köpektir. Çantada taşıyacak kadar ufaktırlar. Ev ortamında rahat beslenebilirler. Ailesine karşı duyguludur fakat yabancılara karşı bir o kadar kuşkucudur. Avcılık içgüdüsü sebebiyle diğer hayvan türleriyle arası pek iyi değildir. Havlamayı severler. İyi eğitilmelidirler. Tüyleri güzeldir ve bakıma ihtiyaç duyarlar. Her gün taranalı ve bakımı yapılmalıdır. Eğitim verilebilir fakat pek sevmezler. Burunları iyi koku alır. Genel anlamda enerji ihtiyacı düşüktür denebilir. Ev içinde oyun ile enerjisini atabilecek köpeklerdir. Maltese Terrier adından da anlaşılacağı üzere kökeni Malta'dır. Beyaz ve uzun tüyleriyle kadınlar arasında sevilen bir ırktır. Tüyleri uzun ve sağlamdır, kolay dökülmezler. Enerjik ve oyun oynamayı seven bir köpektir. Diğer köpekler ile arası iyidir ve onlarla oyun oynamayı severler. Çocuklara karşı tahammülü pek yoktur. Bu yüzden evde çocuk varsa dikkat edilmelidir. Egzersiz ihtiyacı vardır. Her gün yürüyüş yapmalı ya da park bahçe gibi yerde tanıdığını varsa diğer köpekler ile oyun oynamaya bırakmalısınız. Eğitim konusunda isteksizdirler. Biraz uğraşmanız gerekebilir. Yabancılara karşı kuşkuludur ve sahibi çok kıskanır. Havlama konusunda iyi eğitilmelidirler. Videomuzu beğendiyseniz sayfamıza abone olup bildirimleri açar mısınız? İyi günler.